Şimdi bazı şeyleri tekrarlıyoruz. Tekrar etmekte fayda var. Neden? Sürekli sürekli karşımıza çıkıyor. Karşımıza çıktıkça da biz bu bilgilerin tekrarlanması gerektiğine inanıyoruz. Şimdi önümüzde bir tane genleşme tankının flex'i var. Genleşme tankı ve alt gövdeye bağlanan flex ara bağlantı var. Hortum var, artık ne derseniz. Şimdi bu hortum kıymetli dostlar tesisatla tank arasındaki aslında bağlantıyı sağlıyor. Bu bağlantı tesisatla olduğu için tesisatın kirlilik oranınca burada bulunan flex de aynı şekilde kirleniyor. Ve bu flex'in çapı çok küçük olduğu için, yani şuradaki çap 1 santim bile değil. Kumpasla ölçerseniz 0.8 civarına denk geliyor. Yani 1 santim bile yok aslında. Aynı şekilde bu taraf için de bu söz konusu. Şimdi bu kadar küçük bir çap içerisinde en ufak bir pislik bile burada bir tıkanmaya sebep olabiliyor. Böyle bir tıkanma da sistemin bütün dengesini alt üst ediyor. Yani cihaz genleşme yapamıyor. Genleşme yapamaması demek sistemin verimsiz çalışması, peteklerin ısınmaması, sistemde basınç artışı gibi gibi birçok farklı probleme yol açıyor. Klasik genleşme tankı problemlerinde kıymetli dostlar sizlerden ricam, flex bağlantı varsa burada bulunan flex bağlantılar ciddi anlamda tesisattan kaynaklı olarak sorunlar yaşatabiliyor. Bu flex bağlantıları kesinlikle ama kesinlikle kontrol edin. Yani ezbere gidiyorsanız bile, hani şu oluyorsa genleşme tankı tamam, ama genleşme tankının içerisine şu flexleri de muhakkak ekleyin. Yani genleşme tankı deyip çıkmayın işin içinden. Genleşme tankı ve ara bağlantı diye o ezberinizi en azından düzeltin. Yani evet, ezber yapıyorsunuz, tamam, problem yok. Ezbere gidiyorsunuz ama şu ürünün kıymetli dostlar o arızaların içerisinde bir bütün olduğunu ve aslında tankınızı değiştirseniz dahi sorunun çözülmeyeceğini buradan kıymetli dostlar bu video ile umarım anlayabilmişsinizdir. İstediğinizi yapın. Sizin tesisatınız kirliyse, flexinizde bir tıkanıklık, pislik geldiyse, varsa o tesisatta, o cihazda istediğiniz kadar tank değiştirin, yine de sonuca ulaşamayacaksınız. Umarım bu video ama sizlere bir farkındalık kazandırır. Biz bu videoları farkındalık amacıyla çekiyoruz. Amacımıza da ulaştığımızı düşünüyoruz. Sizleri seviyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.